Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2024 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bugün 14 Haziran'da başlayacak olan, yanlış söylemedim umarım, Euro 2024'ün simulate'ini yapacağız ve Türkiye'nin şampiyon olmasını umacağız. Türkiye'miz bildiğiniz üzere Portekiz, Gürcistan, Çekya grubunda kendine yer bulmuş bir pozisyonda. Enteresan gruplar da var tabii Euro 2024'te. Özellikle İspanya ve İtalya'nın Hırvatistan'la Arnavutluk'la birlikte aynı grupta olduğu B grubu çok ölüm grubu diyebiliriz. Çok ölüm grubu da nasıl oluyorsa İngiltere, Sırbistan aynı şekilde. Fransa, Hollanda grubu yine çekişmeye sahne olacaktır. Belçika, Romanya, Slovakya grubundan, Ukrayna grubundan Belçika'nın rahat çıkacağını düşünüyorum. Fransa, Hollanda'dan Fransa, Hollanda çıkar. İngiltere, Sırbistan'dan Sırbistan ya da Danimarka çıkar. İngiltere zaten çıkar. İtalya, İspanya'da. Burada İtalya'yı eleyebilir Hırvatistan. Enteresan olabilir o da. A grubunda Almanya ipi göğüsler. İkinci İskoçya olabilir. Macaristan'da yine Szoboszlai ile birlikte üst sıralarda kendine yer bulabilir. Turnuvanın favorisi kim bilinmez ama biz de Türkiye milli takımı olarak bayağı umutluyuz. Türkiye milli takımının nihai kadrosu dün açıklandı bildiğiniz üzere ama Football Manager'da maalesef bu doğrultuda bir kadro yaratmamız pek mümkün olmadı. Ama yine de buna yakın bir kadromuz var diyebiliriz. Şöyle kalecilerimizi sayalım. Kalecilerimiz nihai kadroyla aynı. Çağlar Söyüncü maalesef kadroda yok. Ozan Kabak sakatlığı sebebiyle çıkarıldı. Cenk Özkaçar nihai kadrodan 26 kişiden birisi olamadı. Merih var, Mert Müldür var savunma tandeminin başında. Evet, Okay Yokuşlu yine kadroda, Ferdi kadroda, Zeki Çelik kadroda kendine yer buluyor. Rıdvan Yılmaz'ın kadroda olmaması benim garipsediğim bir şey, sakat değilse eğer. İsmail Yüksek kadroda kendine yer buluyor. Salih Özcan yine kadroda. Atakan Karazor hiç adı geçmeyen isimlerden biri. Orkun Kökçü var. Yunus Akgün kadroda. Arda Güler kadroda. Cengiz Ünder kendine kadroda yer bulamıyor. Kerem Aktürkoğlu kadroda. Barış Alper Yılmaz kadroda. Cenk Tosun kadroda. Sinan Bakış'ın ne işi var burada? Semih Kılıçsoy kadroda. Bertuğ Yıldırım kadroda. Enes Ünal da sakatlığı sebebiyle kadrodan çıkarılmıştı. Bizim listemize göre Kenan Yıldız listede, takımda yok burada. Yusuf Yazıcı da yine burada kadroda olmayan oyunculardan bir tanesi. Samet Akaydın da yine Fenerbahçeli stoper oyuncusu da Football Manager 2024'ün nihai kadrosunda kendine yer bulamamış gibi gözüküyor. Şimdi sizlerle birlikte grup maçlarının sonuna gideceğiz. Grup maçlarının sonunda bakalım Türkiye milli takımı turnuvada yoluna devam edebiliyor mu ve diğer istatistikleri de inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Hemen turnuvanın sonuna gitmeden hemen grup maçlarının sonuna sizlerle hızlıca gidelim. Grup maçlarının sonuna geldiğimizde A grubunda inanılmaz bir şok yaşanıyor. İsviçre ve İskoçya gruptan çıkarken Macaristan ve Almanya gruptan çıkamıyor. Enteresan, İsviçre 3'te 3 yapmayı başarmış bu maçlar sonucunda. İskoçya 3 puanla gruptan çıkarken Macaristan ve Almanya maalesef gruptan çıkamamış. B grubuna geldiğimizde İspanya ve Arnavutluk çıkmış. İtalya ve Hırvatistan enteresan bir şekilde elenmişler. C grubunda İngiltere, Danimarka tahminlerimiz doğru çıkmış burada. D grubunda Hollanda Fransa'nın önünde gruptan çıkıyor. Polonya, Avusturya olarak devam ediyor. E grubu yine sürprize sahne olmuş. Ukrayna sürpriz yapmış. Belçika ile birlikte gruptan çıkmışlar. Burada en iyi üçüncüler kontenjanından Romanya'nın üst tura çıktığını, Polonya, Sırbistan ve İtalya'nın da yine üst tura çıktığını görüyoruz. A olarak yazıyor. F grubuna geldiğimizde Türkiye'miz 7 puanla 2 maçta galibiyet, 1 maçta beraberlik almışlar. Portekiz'de 1-1 berabere kalırken Gürcistan'ı 2-1 ve Çek Cumhuriyeti'ni 2-0 mağlup etmişiz. 7 puanla gruptan çıkmayı başarmışız. Gol krallığında milli takımımız adına Enes Ünal'ın olduğunu görüyorum ama şu anda turnuvada maalesef yer alamayacak Enes. Asist tarafına baktığımızda da milli takımdan Yunus Akgün'ün sadece bir asistle bu listede olduğunu görüyorum. Türkiye milli takımının şöyle bir maçlardaki durumlarına bir bakalım. Çekya'yı 2-0 yenmişiz. Enes Ünal ve Kerem Aktürkoğlu atmış. Sonrasındaki maçta Orkun Kökçü ve Yunus Akgün'ün golleriyle galip gelmişiz. Portekiz maçında da yine Enes Ünal Bernardo Silva'nın golüne karşılık vermiş. İkinci turda Sırbistan'la oynayacağız. Sırbistan'ı yenersek çeyrek final kapısı bizim için açılacak. Bakalım Sırbistan maçı bizim için nasıl geçiliyor. Evet, ikinci turlarda daha önce de bahsettiğim gibi biz Sırbistan'la eşleşmiştik. Sırbistan'ı 1-0 mağlup etmeyi başarıyoruz ve çok kritik bir maç bizim için geride kalıyor. Danimarka İsviçre'yi burada mağlup ediyor. İskoçya Arnavutluğu mağlup edip çeyrek finalde. İspanya Polonya'yı 2-1 mağlup ediyor. Romanya karşısına çıkan İngiltere burada galip geliyor. Fransa Belçika'yı, biz Sırbistan'ı, Ukrayna İtalya maçında İtalya galip ve Portekiz Hollanda'yı mağlup edip çeyrek finale adını yazdırıyor. Çeyrek finaldeki rakibimiz Fransa oluyor. Bizim için çok zorlu bir maç olacak. İspanya, Danimarka, İngiltere, İskoçya ve İtalya, Portekiz galipleriyle yarı final turnuvası olacak. Neler olacağını ben de açıkçası merak ediyorum. Gol krallığı sıralamasında Enes Ünal'ın buralarda yukarılarda kendine yer bulduğunu görüntülüyorum 3 golle. Mbappe ve Diego Jota'nın hemen altında. Asist sıralamasına baktığımda Eriksen tepede kendine yer bulurken asiste bizden herhangi bir oyuncu söz konusu değil. Çeyrek final bizim için çok kritik olacak. Bakalım çeyrek final sonunda Türkiye milli takımı zorlu Fransa maçında galip gelebiliyor mu? Bunu görüntüleyeceğiz. Vincenzo Montella'nın yoksa yolun sonu mu olacak? Bir anda ben de bunu merak ettim. Evet, çok enteresan şeyler olmuş arkadaşlar. Fransa'yı penaltılar sonucunda mağlup ediyoruz. Bu arada bir enteresanlık daha, İspanya Danimarka'ya 3-2 yeniliyor. İngiltere İskoçya'yı 3-1 yeniyor. Portekiz uzatmalar sonucunda İtalya'yı eliyor. Şu penaltılara giden maçın bir önemli anlarına sizlerle birlikte bakalım istiyorum. Maçın genel yapısına bir bakacağım sizlerle birlikte öncelikle. 16 şut atıyor Fransa, 7'si kaleyi buluyor. XG'si 1.95, buna rağmen gol bulamıyorlar. Biz maç boyunca 9 şut atıyoruz. 4'ü kaleyi buluyor. %46'lık toplam oynamamız var. 0.94 XG ile maçı bitiriyoruz ama maçın sonunda Uğurcan Çakır maçın adamı olabiliyor. Takımımız genel anlamda savunma olarak çok iyi performans sergilemiş ama ileri uçta bir türlü golle buluşmayı başaramamışız. Bakalım bir maçın gollerini sizlerle birlikte izleyelim. Penaltılarda neler olmuş adeta bunu da ben merak ediyorum. Penaltılarda ilk penaltımız Orkun Kökçü. Orkun Kökçü ile ilk penaltıyı maalesef kaçırmışız. Gerçekten üzücü. Kalede Uğurcan var. Mbappe geliyor ikinci penaltı için. Uğurcan Mbappe'nin penaltısında hiçbir şey yapamıyor. Golü yiyoruz. Enes Ünal geliyor. Karşısında Maignan var. Enes geldi ve Maignan'ı son anda mağlup ediyor ve maç 1-1'e geliyor. Topun başında Nkunku var. Uğurcan kalesinde Nkunku vurdu. Uğurcan yiyor maalesef. Arda ters ayağıyla geldi. Maignan'ı çok güzel Panenka atıyor Arda. Panenka ile golü bulduk. Griezmann geliyor. Solu gösterdi. Vurdu. Uğurcan çıkarttı. Eşitlik geldi şu anda. Cengiz Ünder geldi. Cengiz Maignan'ın soluna. Kendinin soluna özür dilerim. Maignan'ın sağına Rabiot geliyor. Rabiot vuruyor. Uğurcan son anda kurtarıyordu neredeyse. İsmail Yüksek vurdu. Maignan'ın sağına golü attık. Şimdi Saliba geliyor. Uğurcan kalesinde. Saliba da atıyor golü. Maç devam ediyor. Çağlar Söyüncü geliyor. Çağlar vurdu, gol. Son penaltı. Kante kaçıracak büyük ihtimalle. Kante gol. Enteresan oldu. Cenk Özkaçar vurdu, o da gol. Maignan kurtaramadı. Ve bu şekilde biz kazanmışız. Onların ikinci penaltısını kim kaçırmış ya? Disasi'nin kaçırdığı penaltıyı göremiyoruz tabii gol olmadığı için. Biz Orkun Kökçü'nünkini gördük. Niye Disasi'ninkini göremedik onu anlayamadım. Onu göstermedi bize. Enteresan olmuş. Bu şekilde kupaya bir adım daha ileri yaklaşıyoruz arkadaşlar. Fransa'yı da eledik. Bakalım yarı finaldeki rakibimiz kimmiş? Yarı finaldeki rakibimiz yine İngiltere Portekiz'dense Danimarka olmasını tercih ederdik. Danimarka'yı da geçersek finalde İngiltere Portekiz galibiyle oynayacağız. Bakalım yarı finalde durumlar ne olmuş? Evet, Avrupa Futbol Şampiyonası'nda yolumuza Euro 2024'te dolu düzgün devam ediyoruz. Türkiye milli takımı Allianz Arena'da oynanan inanılmaz bir seyirci desteğiyle oynanan maçta Danimarka'yı 3-0 mağlup ediyor. Portekiz ise Signal Iduna Park'ta Borussia Dortmund'un sahasında İngiltere'yi 2-1 mağlup ediyor. Portekiz'le aynı grupta başlamıştık. Finalde nasip Türkiye Portekiz'miş. Danimarka'yı 3-0 mağlup ettiğimiz maçta gollerimiz Barış Alper Yılmaz ve Orkun Kökçü'den geliyor. Maç boyunca 11 şut atarken 5'i isabetli olmuş. 1-0-2 XG ile oynamışız. Onların 7 şutu var. 3'ü kaleyi bulmuş. Hemen gollerimize sizlerle birlikte bir bakalım nasıl oynamışız maç boyunca. Barış Alper Yılmaz'ın iyi performansı gözümüze çarpıyor. Mert Müldür'le sağdan geliyoruz. Okay Yokuşlu pasını verdi Salih. Orkun Kökçü, Barış karşı karşıya kaldı. Çok rahat bitiriyor. Kasper Schmeichel'ı mağlup ediyor. O da son turnuvasını oynuyor. Yunus Akgün ortaya döndü. Salih Özcan. Ferdi. Ferdi verdi. Orkun Kökçü karşı karşıya gibi. Çok basit bir gol yemiş Schmeichel. Orkun Kökçü ile 2-0 öndeyiz. Yine Mert Müldür taçı kullanıyor. Yunus Akgün ortasını yapıyor. Barış Alper arkada, inanılmaz basit goller. Danimarka kalecisi Kasper Schmeichel'dan. Schmeichel 6 ile oynamış zaten maç boyunca. Rezalet bir performans kendisinden ve Danimarka onun yüzünden kupaya veda etmiş. Leao da bu arada Portekiz'i taşıyor. Harry Kane 65'te penaltıdan gol atsa da beraberliği 2-1'e getirmiş skoru. Buna rağmen Leao takımını taşıyan isim oluyor. Finalde Portekiz'le eşleşiyoruz. Gol krallığı sıralamasında Diogo Jota en tepede. Højlund onun dışında Harry Kane buralarda. Enes Ünal'ın golleri ara verilmiş pozisyonda. Bernardo Silva asiste en tepede yer alıyor. Bu arada Türkiye galip geldikçe dünya sıralamasındaki yeri de artıyor. Onun da bilgisini vereyim. Bakalım final maçında Portekiz'e karşı nasıl performans sergilemişiz? En önemlisi kupanın sahibi olabilmiş miyiz? Bunu inceleyeceğiz. Final gününde Türkiye Portekiz Euro 2024 finalinde ben sizlerle birlikteyim. Maç kadrolarını saymakla tenezzül etmeyeceğim ama yine de bir bakalım kadroda absürt bir insan var mı? Çağlar Söyüncü hariç absürt bir oyuncumuz yok. Evet, maça Enes Ünal'la başladık. Biraz hızlandıralım ve şurada kritik anları alalım. Evet, maç başladı. Merih Demiral, Ferdi Kadıoğlu'yla geriden oyun kuruyoruz. Merih bıyıkları buradan gözüme çarptı. Suudi Arabistan'da bıraktı. Geriye döndü top. Merih Demiral yine aldı topu. Geriden oyun kuracak. Ronaldo'yu tanıyorum ben, artistlik yapmayın diyor. Dakikalar 2 falan 3 falan, Portekiz'in bir şutu var. Cancelo kullandı taçı. Antonio, Danilo, Ruben Neves, Ruben Dias, Nuno Mendes getirdi soldan ortası Uğurcan inanılmaz kurtardı. Offside. Maçı heyecansız anlatıyormuşum gibi aslında öyle değil, çok heyecanlıyım. Türkiye milli takımı dakika 15 olmasına rağmen ilk defa kaleye geliyor. Cengiz ortayı yapıyor ve penaltı mı?
Arkadaşlarıma da soruyorum bir yandan. Evet, penaltı verildi. Topun başında Orkun Kökçü var. Orkun kalecinin sağına doğru at. Kalecinin sağına doğru at. Kalecinin sağına doğru at. Orkun sağına doğru at kalecinin. Öküz. Cengiz. Ruben Neves. Nuno Mendes. Geriden aldık. Hemen kontra. Bir penaltı kaçırmanın vermiş olduğu demoralizasyonla Salih Özcan, Cengiz, Cemil, Suat, Yusuf, Ferdi. Şimdi geriye döndü top. Leao. Geliyor Leao, adeta bir ip cambazı gibi geçiyor. Direkten dönüyor. Defansımız uzaklaştıramıyor. Cancelo getiriyor. Bernardo Silva adeta bir başak oğlanı gibi bizimle. Başak geçtiler orada ve golü bulamadık hala. Siz burada golü atamazsanız babayı alırsınız tavrıyla şu anda bastırıyor Portekiz. Golü atacaklardır er ya da geç. Korner geldi. Diego Jota'nın ne işi var orada? 2 derecelik açıdan vurdu. Ve Kerem Aktürkoğlu'yla şimdi kontra atak şansı ama Kerem inadına kaleye vurur gibi. Kerem bir şey yapacak da biz göreceğiz. Zihinsel 4. Türkiye milli takımı çok zorlanıyor bu dakikalarda. Portekiz karşısında dakika 31 ve Bernardo kesti. Danilo Pereira 31. dakikada 31 kere maşallah diyor takımına ve 1-0 öne geçiyor Portekiz bizim karşımızda. Rezillik Kue penaltı kaçırdığımız bu maçta Orkun Kökçü'nün 16. dakikada kaçırdığı penaltı sayesinde değil yüzünden şu haldeyiz. Ne anlatayım ki? Ne anlatayım ya? Penaltı geliyor, kaçırıyorsun. Evet, Orkun kazandı topu. Okay, Okay, Enes Ünal, Cengiz, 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 Enes. Orkun at onu. Orkun atamadı ama Enes attı. Neyi dinliyorsun? Neyi dinliyorsun? Neyi dinliyorsun oğlum? Niye? Ya Orkun Allah belanı versin ya. Vallahi anamızı ağlattın bizim ya. Hakan Çalhanoğlu nerede lan? Oğlum Hakan Çalhanoğlu niye yok bu kadroda? Gerçekten rezil Luque. Hakan Çalhanoğlu öldü herhalde. Ona bakmak lazım. Vallahi çok enteresan. Ferdi ölmüş bu arada. Çıkarmak lazım. Bernardo Silva ile Diego Jota'nın yerini değiştirdi. Dakika 70 oldu. Hala bir şey yok. Bir tane atsak beraberlik gelecek. Arda geldi, kesti. Arka...
Çağlardan çağlara yaşasın ırkımız, bine bedel kırkımız. İşte bu be. İşte bu. 1-1. Çağlar Söyüncü yok ama olsun. Olsun. En azından at. 1-1'e geldi maç. Bakın uzasın, penaltılara gitsin, biz alırız bu maçı. Ama şimdi Bernardo free kick'ten koyacak. Uğurcan. Cancelo. Bak Leao'ya dikkat edin. Leao bak. Leao'ya dikkat. Vallahi çok tehlikeli maç. Haydi Orkun. Bir tane ya faydalı iş yap dediğim anda. Dediğim anda Orkun düzgün kessene. Orkun'u çıkarsana baba ya. Orkun'u niye çıkarmıyorsun babuş? Hem sarısı var. Evet çok güzel. Çağlar Söyüncü. Uğurcan. Şimdi Rıdvan. Şimdi Barış alamadı. Çok tehlikeli. Yapmayın bu dakikalarda. Bizim yüreğimizi ağzımıza getirmeyin. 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 Merih Demiral yemin ediyorum 2004 2000 2005 Tolga Seyhan. Tolga Seyhan hatası. Sandalye kırmıştım evde 15 yaşında çocuk. Palhinha. Palhinha. Semedo. Evet Rıdvan. Oo kırmızı. Kırmızı. Babuş kırmızı. Evet. Evet ama bu dakikada olmaz ki. Rıdvan öldü yerde. Babuş. Babuş ya. Hadi be Arda. Hadi be koçum benim. Merih. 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 Merih ne yapıyorsun? Hadi. Hadi Arda. Arda. Hocam. Çağlar çevir. Merih. Şişir oğlum. Salih. Hadi oğlum. Arda. Çevir. Gol. Hadi lan. Ver golü. Ver golü. Ver golü. 10 kişiler. Ver. Verdi be. Verdi be. Gol be. Of anasını avradını, heyecana bak. Arda Güler, Barış Alper Yılmaz. Uzatmaya gideceğiz mi bakalım? Çok tehlikeli. Nuno Mendes. 10 kişiler baba, 10 kişiler. Bir kontrayla bir tane daha vuralım, bitsin bu maç. Bu maç bitsin. Aman. Bravo Uğurcan. Sakin. Sakinliğini koru. Şu maçı uzatmaya götürelim. 10 kişiler baba bak. İnanılmaz bir fırsat. İsmail Yüksek. Aman hata yapma. Barış. Barış Alper. Diogo Jota geldi aldı. Çok tehlikeli. Joao Felix. Aman çocuklar. Aman çocuklar. Oy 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 oy. Evet, uzatmaya gidiyoruz. Çok enteresan bir maç. Orkun Kökçü penaltı kaçırdı. Sonrasında Çağlar'la beraberliği bulduk. Sonrasında öne geçtiler. Merih Demiral kendi kalesine attı. Sonra Semedo atıldı. 90+2'de Barış Alper'le beraberliği yakaladık ve inanılmaz bir maç. Uzatmalardayız. Uzatmalar başlıyor. 10 kişiler. Bakalım ne olacak. Uzatmalara başladık. Bakalım inşallah maçı döndüreceğiz ve kupaya ulaşan taraf biz olacağız. İleri gönderdiler. Zeki Çelik girdi oyuna bu dakikalarda. Arda Güler ileride topula buluştu. Sağ tarafta çizgiye indi. Zeki geldi. İsmail Yüksek, Rıdvan Yılmaz. Pas verecek arkadaşı geldi. Orkun Kökçü. Orkun bunları atması lazım. Orkun bunları atsa kendini affettirecek. Orkun Kökçü korneri kullanıyor. Sol taraftan geldi korner. Açılan topta bir başarı yok bizim adımıza. Portekiz'in üstüne gitmeye devam ediyoruz. 10 kişiler çünkü. Orkun Kökçü'nün de biraz kendini ön plana çıkarması gerekiyor. Artık o maç içinde affettirmesi gerekiyor kendine. Antonio geriye döndü. Kalecisi Diego Costa. Ruben Dias. Sol tarafta Guerrero. Guerrero topa bastık orada. Ön alanda baskımız var. Aman çocuklar, bir gol yemek gibi bir hataya düşmeyelim. Araya attılar ama savunmada kişi fazlamızla ön plana çıkıyoruz. Rıdvan soldan getiriyor. Barış Alper Yılmaz. Arkasına düştü Atakan'ın. Atakan, Arda Güler girdi içeri. Arda Güler. Arda Güler. İnanılmaz bir maç. İlk yarısını bitiriyoruz uzatmanın şu anda. İkinci yarısında sağ tarafta oyuncusuz oynuyor Portekiz milli takımı. Arda Güler'in tarafından çok gol bulma şansımız var. İkinci yarıya başlıyoruz hemen. İkinci yarısında bakalım ne olacak. 110. dakikalara geldik artık. Bir gol bulalım ve maç artık bizim lehimize bitsin istiyorum ama penaltılara doğru gidiyor oyun. Şimdi Arda ile Orkun'la kullanıyoruz korneri. Arka direğe geldi ve gol. Merih. Merih kendi kalesine atmıştı. Kendi kalesine atmıştı. Şu anda golü buluyor ve bizi kupaya bir adım daha yaklaştırıyor. Sadece 3 dakika kaldı. Haydi çocuklar. Merih Demiral ve kupa Türkiye milli takımının. İnanılmaz. Şurada bir screenshot almak istiyorum. F12 ile mi alıyordu? Evet, F12. Şunu kapak fotoğrafı yaparız. Çok iyi. Evet, gerçekten tebrik ediyorum milli takımımı. İnanılmaz bir başarı. Tebrikler Türkiye milli takımı. Evet arkadaşlar, Euro 2024'ün simülesinde Türkiye milli takımı şampiyon oldu. Ve inanılmaz bir başarı. Merih Demiral, Orkun Kökçü son maçta 1000 tane olay. Bunlar bizim için çok güzel anılardı. Umarım gerçekte de böyle olur. Beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.